Merhaba değerli arkadaşlar. on birinci sınıf Coğrafya birinci dönem birinci yazılıya hazırlık videosuyla beraberiz. İnşallah sizlere faydalı olacak bir içerik olur. Ee, hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar on birinci sınıf coğrafya dersinin e, müfredatında şunlarla beraberiz. Şunları işleyeceğiz. Şunlar çıkacak sınavda karşımıza. Yeryüzündeki biyoçeşitlilik, ekosistemin işleyişi, enerji akışı, madde döngüsü, su ekosistemlerinin işleyişi, beşeri sistemlerde nüfus politikaları, Türkiye'nin nüfus politikaları, nüfus projeksiyonları, şehirler ve etki alanları, fonksiyonlarına göre yerleşmeler ve Türkiye'de kır yerleşmelerine kadar olan kısım birinci sınavda sorumlu olduğumuz kısmı oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi hemen isterseniz başlayalım. Birincisi biyoçeşitliliği etkileyen etmenler ve biyoçeşitlilik kavramı ne demektir? Arkadaşlar biyoçeşitlilik bir bölgede bulunan bitki ve hayvan türlerinin çeşitliliği. Yani ne kadar farklı bitki ve hayvan türü var, biz buna biyoçeşitlilik diyoruz. Bu biyoçeşitliliği etkileyen etmenler de bizim için önemlidir. Nedir bunlar? Biyoçeşitliliği etkileyen fiziki etmenler var. İklim, kara ve denizlerin dağılışı, yer şekilleri ve toprak, biyolojik etmenler var, insan ve diğer canlılar, paleocoğrafya faktörleri var. Bunlar da kıtaların kayması ve iklim değişiklikleri. Özellikle sınavdaki klasik sorularda bunlardan birer tanesini açıklama e, istenebilir yani. Buna baktığımız zaman iklimi nasıl açıklayacaksın? Canlıların dağılışını etkileyen en önemli doğal faktördür, değil mi? Her canlının yaşayabileceği belli bir sıcaklık koşulu, belli bir yağış koşulu vardır. Ee, rüzgarlar, basınç, nem gibi diğer iklim elemanları da canlıların dağılışını etkiler arkadaşlar. Ee, burada kitabımız optimum sıcaklık kavramından bahsetmiş. Optimum sıcaklığa da ben de değineyim. Optimum sıcaklık demek bir canlının yaşayabileceği ideal sıcaklık. Hani derler ya oda sıcaklığında saklayın bu ilacı falan diye filan. Hani böyle söyler ya, o onun için optimum sıcaklıktır. Optimum sıcaklık demek her canlı türünün yaşayabileceği uygun sıcaklık değeri. Yani bir canlı yaşayabilmek için kaç derece sıcaklığa ihtiyaç duyuyorsa buna optimum sıcaklık adı veriyoruz arkadaşlar. Yağış anlamında baktığımızda da sıcaklığın optimum olduğu, yani ideal olduğu alanlarda eğer yağış da varsa o zaman iklimsel etkenlerden dolayı ne oluyor? Bu bölgeler biyoçeşitliliğin fazla olduğu alanlar oluyor. Kara ve denizlerin dağılışı ve yer şekilleri nasıl etkiler canlı çeşitliliğini? Arkadaşlar bakın kitabımız diyor ki kıyı çizgileri su ve kara canlılar için birer sınırdır. Kıyılar aynı zamanda hem karada hem suda yaşayan canlıların önemli yaşam alanlarıdır. Bazı kaplumbağa türleri hem suda hem karada yaşamaktadır. Yani kara ve denizlerin dağılışı bir yerde hangi canlının yaşayacağını belirliyor, değil mi? Ee, öbür taraftan diğer şartların hepsinin eşit olduğunu düşünürsek yer şekillerinin dağlık, engebeli e, ve eğimli olduğu alanlar biyoçeşitliliği sınırlayan alanlardır. E, yer şekillerinin düz olduğu alanlar biraz daha canlı çeşitliliğin fazla olduğu alanlardır arkadaşlar. Aynı zamanda yükselti arttıkça da e, hem bitki türü değişir çünkü sıcaklık şartları değişiyor, hem de hayvan türlerinde çeşitli farklılıklar görebiliriz. Biyoçeşitliliği etkileyen önemli faktörlerden bir tanesi de biyoloji faktörlerden bir tanesi insandır.
İnsan ne yapar arkadaşlar? Tarım yapar, değil mi? Hayvancılık yapar, şehirler kurar, sanayi faaliyetleri, turizm faaliyetleri yapar, madencilik faaliyetleri yapar ve bütün bunları yaparken de doğaya ne yapar? Zarar verir ve bitkilerin ve hayvanların doğal yaşam alanlarını sınırlandırır, bunları ortadan kaldırır. Dolayısıyla insanın olumsuz birçok etkisi vardır. Aynı zamanda insan faaliyetleri dolaylı olarak da canlı yaşamını etkiler. Buradaki dolaylı etki de şöyledir. İnsanın kullandığı fosil yakıtlar, sanayi gazları, atıkları vesaire. Bütün bunlar arkadaşlar doğal dengeyi bozan süreçlerdir ve canlıların yaşamına olumsuz yansıyan şeylerdir. Ben konuştukça bizim Süleyman da konuşuyor <laughs> arkadan. Ee, kusura bakmayın, o da bir e, eşlik ediyor bize. Şimdi İnsan bu şekilde etki eder ama bazen de olumlu etkileri var. Nasıl olumlu etkisi var? Ee, bazı alanları insanlar koruma altına alıyorlar ve bu koruma altına alınan alanlardan dolayı da ne oluyor? Ee, canlı çeşitliliği korunabiliyor. İşte nesli tükenen bazı hayvanlar koruma altına alınıyor vesaire. Diğer canlılara baktığımızda bazı canlılar da birbirlerini etki, e, etki ediyor. Mesela şöyle düşünün. E, işte ardıç ağacı vardır, bir de ardıç kuşu vardır. Ardıç kuşu, ardıç ağacının meyvesini alıp yiyip onu böyle gübrelemeden ardıç ağacı oluşamaz mesela. Bunlar birbirine bağlıdır. Mesela gergedan var, gergedan kuşu var. Gergedan kuşu gergedanın üzerinde yaşıyor mesela. Onun üzerindeki biti, pireyi falan yiyerek hayatta kalıyor. Canlılar da birbiri arasında bir etkileşime sahip arkadaşlar. Paleocoğrafya faktörleri benim çok önem verdiğim faktörlerden. Burada ne vardır? Bir kıtaların hareketi, yani kıtaların kayması. Biliyorsunuz eskiden günümüzden yaklaşık iki yüz elli milyon yıl önce Pangea dediğimiz bir kıta vardı ve bu tek kıtanın etrafında Pantalasa Okyanusu vardı ve canlıların dağılışı günümüzdeki gibi değildi. Ancak ilerleyen zamanlarda bakın Pangea parçalanıyor. iki yüz milyon yıl önce Laurasya ve Gondwana e, olarak ikiye ayrılıyor. Bakın Laurasya ve Gondwana diye. Daha sonra yüz elli milyon yıl önce, yani üçüncü jeolojik zamanda bu bugünkü halini almaya başlıyor filan. E, bu da canlıların yaşamını ne yapar? Etkiler. İklim değişikliklerine baktığımızda e, son özellikle son jeolojik devirde dört tane büyük iklim değişikliği var. Buzul ve buzullar arası dönemler var. Bu dönemlerde değişen sıcaklık ve yağış koşulları bitki ve hayvanların dağılışında etkilemekte değerli arkadaşlar. Şimdi biyoçeşitlilik nedir? Bir bölgedeki gen, tür ve ekosistem çeşitliliğidir arkadaşlar. Biyoçeşitlilik genler, türler ve ekosistemler çeşitliliği olmak üzere üç kısımdan oluşuyor. Gen çeşitliliği demek genetik çeşitlilik, bir tür içerisindeki bireysel farklılıklar. Tür çeşitliliği birbirine benzeyen ama sadece kendi arasında verimli gen alışverişi yapabilen bireylerden oluşan topluluklar ama bu çok önemli bir şey değil. Sınavda çıkacağını zannetmiyorum. Ee, ekosistemler ise nedir? Canlı ile cansız çevre arasındaki etkileşimin yaşandığı alanlardır arkadaşlar. Burada biyomlar var. Biyom dediğimiz şey karasal ve su biyomları olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Dikkat ediyor musunuz? Ben konuşmaya başlayınca Süleyman da konuşuyor. Ben susunca o da susuyor arkadaşlar. Karasal biyomlar, tropikal yağmur ormanları biyomu, savan biyomu, çöl, yaprak döken orman, çayır, çalı, iğne yapraklı, tundra, kutup, dağ biyomu filan gibi belirlenen şeyler. Su biyomları tatlı ve tuzlu. Şimdi bak burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Karasal biyomlar neye göre belirlenir derse bitki örtüsüne göre ve iklime göre belirlenir. Ee, su biyomları neye göre belirlenir? Suyun kimyasal özelliğine göre tatlı ve tuzlu olmak üzere belirleniyor. Bu biyomlar sınavda çıkar mı hocam derseniz yani çıkabilir. Bir bakın buradaki hayvanlara falan bakın. Mesela savan biyomunda işte savan ikliminin görüldüğü yerde, yağmur ormanları ekvatoral iklimin görüldüğü yerde, bitki ve hayvan çeşitliliğinin en fazla olduğu biyom mesela. Çöl biyomu dünyadaki çöl alanlarında görülüyor. Yıllık yağışın iki yüz metre, milimetrenin altında olduğu alanlarda. Yaprak döken orman biyomu ılıman okyanusal iklimde, çayır biyomu sert karasal iklimde e, ve dağların yüksek kısımlarında. Çalı biyomu Akdeniz ikliminin görüldüğü bölgelerde görülüyor. Tundra biyomu tundra ikliminde, kutup biyomu kutup ikliminde. Kutup biyomu toprağı ve bitkisi olmayan tek biyom. Kutup biyomu toprağı ve bitkisi olmayan tek biyomdur. Dağ biyomuna baktığımızda ise dağlık alanlarda görülen biyom olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Mesela şurada bazı e, grafikler verilmiş. Bunların biyomları sorulmuş. Bunlara baktığımızda bir tropikal yağmur ormanları biyomudur. Niye? Bak her mevsim yağış almış. Şu maviler yağışı gösteriyor. Kırmızı sıcaklık, ideal sıcaklık var. E, kış aylarında yağış almış. B. Bu muhtemelen çalı biyomu arkadaşlar veya karasal biyom. C'ye baktığımızda yazın yağış almış. Yaz yağışları var. Kışın sıcaklık eksilere düşmüş. Sert karasal e, iklimin görüldüğü bir yer. E, yap, iğne yapraklı orman biyomu veya dağ biyomu diyebiliriz arkadaşlar. Zaten Ç'deki de çöl biyomu oluyor. Şimdi su biyomları var. Tatlı su ve tuzlu su biyomları. Burada aslında e, biyoçeşitliliği korumak ve biyoçeşitlilikle ilgili özellikle tatlı su alanlarını korumak için yapılan Ramsar Sözleşmesi'ni bilmek lazım. Birazdan kitabımız buna da değinecek muhtemelen. Ramsar Sözleşmesi sulak alanları korumaya yönelik bir sözleşmedir. İran'ın Ramsar kentinde imzalandığı için Ramsar Sözleşmesi adını almıştır ve Türkiye'de Ramsar alanları önemlidir bizim için. Buna birazdan geleceğim arkadaşlar. Ama şöyle ekosistemin işleyişini e, bir ne yapalım bilelim. Ekosistemde bir enerji akışı var arkadaşlar. Üreticiler var, tüketiciler var, var ve ayrıştırıcılar var. Baktığımız zaman burada besin zinciri dediğimiz şeyde ne oluyor? Bitkiler güneş ışığını alıyorlar fotosentez olayıyla karbondioksit ve oksijene döndürüyorlar. E, karbondioksiti alıp oksijene döndürüyorlar, özür dilerim. Yağış, e, bakın yağışla üreticilerden çekirge işte tüketicilere geçiyor. Buradan ikincil tüketici, üçüncül tüketici. Besin piramidinde şöyle bir basamak var. Gördüğünüz gibi üreticiler en alt basamakta. Onun üzerinde birincil, ikincil ve üçüncül tüketiciler var. Ve her basamakta ayrıştırıcılar vardır arkadaşlar. Her basamakta ne varmış? Ayrıştırıcılar.
Her zaman besin zincirinde bir üst halkaya, bir üst basamağa veya bir sonraki basamağa enerjinin yüzde onu aktarılır. Buna yüzde on kuralı deriz. Piramidin tabanından tavanına doğru gittiğimizde besin piramidinde yukarı doğru çıktığımızda canlı çeşitliliği azalır, canlıların kütlesi azalır, aktarılan enerji miktarı azalır. Besin zinciri bu şekildeydi. Enerji akışında bakın kullanılmayan enerji var. Güneş enerjisi üreticiye geliyor. Buradan birincil tüketiciye, oradan ikincil tüketiciye, sonra da ayrıştırıcılara geliyor. Madde döngülerine baktığımızda su döngüsünü zaten biliyorsunuz. Geçiyorum arkadaşlar. Azot döngüsü. Azot yüzde yetmiş sekiz oranında atmosferde bulunan bir gazdır. Adı nitrojendir. Ve bu nitrojeni bitkiler doğrudan kullanamaz. Nitrojenin elektrik deşarjları sonucu nitrit ve nitrata dönüşmesi gerekir. Bu nitrit ve nitrata dönüşüm olayı yıldırım çarpması, işte şimşek veya volkanik faaliyetler sonucu olabilir. Böylece nitrifikasyon dediğimiz olayla nitrojen nitrit ve nitrata dönüşerek toprağa karışır. Toprağa karışan bu e, nitrojeni, nitrit ve nitratı daha doğrusu bitkiler alır ve al, alınan bitkilerden e, bu nitrit ve nitrat yani azot hayvanlara geçer. Oradan da bitki ve hayvan ölünce denitrifikasyon olayıyla tekrar atmosfere karışır. Biz buna ne diyoruz? Azot döngüsü adı veriyoruz. Şimdi karbonun önemli olduğunu söyleyeyim. Bakın karbon çok önemli. Karbonun açığa çıkmasına neden olan başlı etmenler: fosil yakıtların yanması, kireç taşlarının ayrışması, canlı kalıntılarının ölülerin çürümesi ve aynı zamanda şunu söyleyeyim, solunum arkadaşlar. Şimdi nefes alırken biz ne yapıyoruz? Ee, karbonu, oksijeni alıp karbonu veriyoruz. Dolayısıyla karbon açığa çıkıyor. Burada karbon üretiliyor. Karbonun doğada azalmasına, tüketilmesine ve depo edilmesine neden olan başlı durumlar ne? Fosil yakıt oluşumu, fotosentez olayı, deniz hayvanlarının kabuk oluşumu, karbonatlı kayaçların oluşumu. Ya burada ben şöyle bir şey söylüyorum hep öğrencilerime. Oluşumu derse, oluşumu derse karbon depo edilir. Cümle oluşumuyla bitiyorsa karbon depo ediliyordur. Ayrışması derse o zaman da karbon açığa çıkıyordur, üretiliyordur arkadaşlar. Ha, burada insan müdahaleleri var. Bunlar çok önemli şeyler değil. E, su ekosistemlerinin işleyişi var. Sulak alanlar var. Bakın bu şurası önemli bizim için. E, bakın ülkemizdeki sulak alanlar, Ramsar Sözleşmesi'nde koruma statüsüne alınan yerler. Bunları bilin. Akyatan Lagünü Adana, Burdur Gölü, Gediz Deltası, Kuş Gölü, Seyfe Gölü, Uluabat Gölü, Kızılırmak Deltası, Göksu Deltası, Kızören Obruğu, Nemrut Gölü, Kuyucuk Gölü, değil mi? Koruma altına alınan alanlardır ve bu alanları bilelim, sınavda muhtemelen çıkacaktır arkadaşlar. Geçiyorum şöyle, burada sorular var. Beşeri sistemlerle devam ediyoruz. Şimdi nüfus politikalarına geldik. Nüfus politikası dediğimiz şey nedir?
Bir devletin nüfusuna yönelik yaptığı her türlü bilinçli uygulamaya nüfus politikası deriz. Eğer ülke gelişmemiş bir ülke ise o zaman ne yapacak? Bu ülke nüfus artış hızını düşürmeye çalışacak. Gelişmiş bir ülke ise yükseltmeye çalışacak. Gelişmekte olan bir ülke ise niteliğini ve niceliğini arttırmaya çalışacak arkadaşlar. Süleyman susmuyor ya. İnanılmaz bir şekilde ötüyor. Şimdi gençler, nüfus politikaları dediğimiz politikalarda dediğim gibi ülkelerin gelişmişliklerine göre farklı nüfus politikaları var. Buradaki uygulamalar önemli bizim için. Arttırıcı politikada ne yapılıyor mesela? Nüfus arttırıcı politika nedir? Şimdi bakın, nüfus arttırıcı ya da azaltıcı fark etmez. Şöyle şuradan bakalım. Şimdi diyor ki, bakayım kitapta bu durumu vermiş mi? Geçmişlik düzeyi, nüfus miktarı falan demiş. Ee, şöyle bakayım. Yok, kitap aslında bunun üzerinde çok durmamış ya. Çok böyle ne yapıldığıyla ilgili şeyler söylememiş. Ama nüfus politikasında bakın, aile planlaması yapılıyorsa, eğer çok çocuklu ailelerden vergi alınıyorsa, e, evlenme yaşı yükseltiliyorsa, ondan sonra evlilik zorlaştırılıyorsa, kürtaj serbestse, işte bunlar varsa o zaman nüfus artış hızı düşürülmeye çalışılıyordur. Azaltıcı politika veya Çin'in uyguladığı tek çocuk politikası veya bugün Hindistan'ın uygulamaya çalıştığı politika arkadaşlar. Bunlar nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikalardır. Bir de nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar var. Burada da işi kolaylaştırıyorsun. Evlilik yaşını düşürüyorsun. Teşvikler veriyorsun. Ondan sonra e, ne yapıyorsun? Mesela işte doğum izinlerini uzatıyorsun. Kadınlara, çocuk yapan kadınlara maaş veriyorsun vesaire. Hatta Türkiye'de bir ara ne yapılmıştır? Madalya verilmiştir arkadaşlar, değil mi? altı veya daha fazla çocuk yaparsan sana devlet madalya veriyordu bir aralar Cumhuriyet'in ilk yıllarında. Şimdi burada ülke ülke e, nüfus politikaları var. Mesela Endonezya nüfus artış hızını düşürmeye çalışıyor ve bunu da başaran ender Müslüman ülkelerden bir tanesidir. Bunu okuyun, öyle sınava girin. Hindistan nüfusunu azaltmaya çalışıyor arkadaşlar. Japonya arttırmaya çalışıyor. Ee, Rusya arttırmaya çalışıyor. E, Baktığımız zaman şöyle geçelim. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üç altmış üç arası e, arttırılmaya çalışıldı. Mesela ne yapıldı? bin dokuz yüz yirmi dokuzda çıkartılan bir yasayla çok çocuklu aileler yol vergisinden muaf tutuldu. Doğum evleri, ondan sonra e, gebeliği önleyici her şeyin yasaklanması, e, altı veya daha fazla çocuğu olan kadınlara para ya da madalya verilmesi arkadaşlar. E, gene evli ve çocuklu memurların maaşlarına çocuk katkısı yapılması, çok çocuklu ailelere toprak verilmesi, kimsesiz çocukları korumak için çocuk esirgeme kurumu oluşturulması, evlenme yaşının düşürülmesi, bilinçli düşük yapanlara ceza verilmesi. Bunlar arttırıcı politikalar arkadaşlar. Bir saniye durdurayım. Şu Süleyman'ı bir susturmam lazım arkadaşlar, bir saniye.
Evet, Süleyman'ı biraz rahatsız ettim <laughs> inşallah susar. bin dokuz yüz altmış üç iki bin dört, iki bin on dört döneminde uygulanan nüfus politikalarına baktığımızda özellikle altmış üçten sonra artık nüfus artış hızının yavaş yavaş azaltılmaya çalışıldığını görüyoruz arkadaşlar. Planlı bir döneme geçiliyor. Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor, değil mi? Nüfus Müdürlüğü, Nüfus Planlaması Genel Müdürlüğü kuruluyor ve artık bu arttırıcı politikadan vazgeçiliyor. iki bin on dört sonrasında ise artık tekrar Türkiye'nin nüfusu arttırılmaya çalışılıyor. Türkiye artık e, artan nüfusunun niteliğini ve niceliğini iyileştirmek, aynı zamanda da sayısını da arttırmak için uğraşıyor arkadaşlar. Türkiye'nin nüfus projeksiyona baktığımızda Türkiye'nin iki bin yetmiş beş yılında nüfusu azal, azalacak. E, iki bin kırk dokuzdan itibaren de nüfus artış miktarı e, artık artmayacak, azalışa geçecek. Bu yüzden Türkiye nüfusunu arttırmaya çalışıyor şu anda. Türkiye yaşlanıyor haberini de görüyoruz. Şimdi gelelim şehirlerin gelişimi ve fonksiyonlarına. Ee, çok az bir şey kaldı. Şehirlerin gelişim ve fonksiyonuna baktığımızda ilk şehirler Neolitik'te ortaya çıkıyor. Yani insanların tarıma geçtiği dönemde ortaya çıkıyor. Ya bu çocuk niye susmuyor ya? Gerçekten bu Süleyman. İlk şehirler Neolitik'te ortaya çıkıyor dedik. Mezopotamya'da, Mısır'da, Çin'de ortaya çıkıyor. Verimli tarım alanlarının kenarlarında, sulak alanlarda ortaya çıkıyor. Burada ilk şehirlerle ilgili bilgiler var. Bunların çıkacağını çok zannetmiyorum arkadaşlar. Ee, ancak şehirler zamanla tarım fonksiyonunun yanına ticaret fonksiyonu da ekliyor. Yani fonksiyon demek şu demek, bir şehrin ön plana çıkan özelliği demek. Şehri şehir yapan özellik demek. Mesela ilk şehirler niye oluştu? Tarım yapıldığı için insanlar bir araya geldi. O yüzden ilk köyler zamanla büyüyerek şehirlere dönüştü. E, üretim fazlası olmasıyla ticaret ortaya çıktı. Ticaretin yanında baktığımız zaman e, ileride askeri özellik kazanan şehirler var. Ulaşım kentleri var vesaire. Tabii sanayi devriminden sonra sanayi kentleri ortaya çıktı. Mesela dünyanın ilk sanayi kentini bilin, sınavda çıkar yüzde yüz ihtimalle. Dünyanın ilk sanayi kenti neresidir? Manchester kenti. İngiltere'nin Manchester kenti dünyanın ilk sanayi kentidir aynı zamanda. Sınavda muhtemelen sorulacaktır arkadaşlar. Ee, dünyanın ilk sanayi kentinin Manchester olduğunu söyledik. Sanayiden sonra artık yavaş yavaş İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra turizm fonksiyonu veya idari <clears throat> fonksiyon, yani başkent olma fonksiyonu da ön plana çıktı. Burada Türkiye'nin şehirleri var. Bunların arkadaşlar açın. En arkada etkinlik kısmında onların cevapları var. Bu şehirleri bilin. Türkiye'deki hangi şehirlerin hangi özellikte olduğunu. Bunlara şimdi tek tek girersek çıkamayacağız. Şimdi şehirlerin etki alanları üçe ayrılır. Yerel, küresel ve bölgesel etki. Bak üçe ayrılıyor. Yerel, küresel, bölgesel. Gelişmiş ülkelerin başkentleri ve önemli şehirleri küresel etkiye sahipken, gelişmekte olan ülkelerin başkentleri ve önemli kentleri bölgesel etkiye sahip.
Gelişmemiş ülkelerin önemli kentleri ve başkentleri ise yerel etkiye sahip. Veya bir ülkenin içerisinde İstanbul Türkiye'de küresel etkiye sahipken, Ankara bölgesel etkiye sahipken Bayburt yerel etkiye sahip olabilir yani. O yüzden de bunu e, şey yap, sınıflarken aklınızda şöyle tutun. Gelişmiş ülke ise, önemli bir kentse, başkentse fonksiyonu, etki alanı nasıldır? Küreseldir, değil mi? Eğer bölgesel e, bir etki alanı arıyorsan o zaman da gelişmekte olan ülkeye bakman lazım. Yerel fonksiyon arıyorsan gelişmemiş tarımla uğraşan yerleri alman lazım. Buraları okursunuz. Geçiyorum. Türkçe, Türkiye'de fonksiyonlarına göre kentler var. E, Türkiye'nin işte liman kentleri önemli. Samsun, İstanbul, İzmit değil mi? Ee, İskenderun, Mersin, Antalya. Sanayi kentleri Zonguldak, Karabük, işte e, Marmara Ereğlisi, ondan sonra İzmir, İzmit, e, Kayseri, Antep, değil mi? Batman, bunlar önemli sanayi kentleri. Şöyle devam edelim. Sakin şehirler var. Bakın bu da sınavda çıkar kuvvetle muhtemel. Sakin şehir demek e, nüfusu belli bir miktarın altında olan, işte elli bin civarının altında olan şehirlerdir. Bu şehirlerin sosyal ve kültürel olarak korunması amaçlanır arkadaşlar. Türkiye'de de bu şekilde olan şehirler var. E, baktığımızda bu şehirlere Seferihisar, ilk, ilki, Eğirdir, Gerze, Gökçeada, Çanakkale, Akyaka, e, ondan sonra Perşembe, Halfeti, Şavşat, e, Uzundere, Yenipazar, Yalvaç, Göynük gibi yerler e, sakin şehirlere örnek. Bunları bilin arkadaşlar. Sakin şehirler Türkiye'de önemlidir. Yerleşmelere baktığımızda kır yerleşmelerinde toplu ve dağınıklık olayı var. Toplu yerleşmeler su kaynaklarının az ve tarım alanlarının geniş, düz olduğu yerlerde görülürken dağınık yerleşme su kaynaklarının bol, arazinin eğimli engebeli ve tarım alanlarının dar ve parçalı olduğu yerlerde görülüyor. Burada bilmen gereken bazı kavramlar var. Mesela nedir? Mezra. Mezra e, köyün dışında, ben bunu kalıcı yerleşme olarak anlattım arkadaşlar. Bunlardan bir kısmı geçici yerleşim birimi olarak kullanılır. Önemli bir kısmı da sürekli yerleşim alanıdır diye kitap bunu yuvarlamış ama mezra kalıcı bir yerleşmedir. Mezra ekonomi, e, ekonomik etkinlik olarak hayvancılık ve tarım yapılan, köyden biraz daha uzağa kurulan ama idari olarak köye bağlı kalıcı yerleşmedir. Bir anlamda mahalle gibidir. Daha çok tarım alanına yakın kurulur. Komlar Doğu Anadolu'da hayvancılık için yapılan kalıcı yerleşmeler. Obalar e, çadır yerleşmeleridir. Göçebe e, hayvancılık yapan insanlar tarafından kurulan geçici yerleşmelerdir. Kom bu arada geçici, az önce kalıcı dedim sanki. Kom geçici. Çiftlikler kalıcı yerleşme biliyorsunuz, tarım veya hem tarım hem hayvancılık yapılan geniş bir arazi üzerine kurulu, değil mi? Etrafı böyle çitlerle çevrili, düzlük alanlarda görülen e, yerleşmeler, kırsal yerleşmeler. E, Damlar var, bağ, dalyan var. Mesela Ege'de daha çok balıkçılık için yapılan. Ondan sonra bağ evleri var. Bağ evi, işte üzüm toplayacaksın mesela. Üzüm topladığın alana yakın bir yerde bir ev yapıyorsun. Sürekli her gün gidip gelmiyorsun. Mahalle köy altı yerleşmelerin en büyüğü arkadaşlar. Ee, idari olarak köye bağlı ama ayrı bir köy gibi takılan, büyümeye başlamış olan e, köy dışı, köy altı yerleşmedir. Divan birkaç tane mahallenin birleşmesiyle oluşan yerleşme. Bunlar daha çok Batı Ana- Anadolu'da, Batı Karadeniz'de, işte Bolu, Zonguldak, Karabük çevrelerinde rastladığımız şeyler. Köyleri geçelim ve bitirdik. Arkadaşlar Türkiye'de e, yerleşmeler de bu şekildeydi. Böylece bir tekrar yapmış oldum. Önemli noktalara değinmiş oldum. İnşallah faydalı bir içerik olmuştur. Ama tabii ki bu sadece buna çalışmak ya da bunu dinlemek size yeterli olmayacaktır. Ee, gene bir okuyun. Kitapta önemli söylediğim yerleri ezberlemeye, aklınızda tutmaya çalışın. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.